Açalım arkadaşlar. Tamam mı? Teşekkürler Hasan.
Bartın'daki programında Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'ye partisinin Bartın Milletvekili adayları Hacı Gölbucaklı ve Yıldız Bengi Nuhoğlu eşlik etti. Gençlerin yoğun ilgisiyle karşılaşan İnce kent merkezinde vatandaşlara seslendi.
Böyle iyi, böyle iyi bakın. Biraz önden.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun. Nasıl konuşacağım?
Önden lütfen açalım.
İnce yaptığı konuşmada, Muharrem İnce sağcı mısın, solcu musun? Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket. Bakın işaretimiz şu. Bu üçüncü yol. Millete diyorlar ki 40 katır mı, 40 satır mı? Seç Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu? AB demeye mecbur muyum? Muharrem İnce niye diyemez miyiz? Erdoğan'a karşı çıkarsan terörist diyor, Kılıçdaroğlu'na karşı çıkarsan bölücü diyor. Ne teröristiz ne bölücüyüz, Atatürkçüyüz, Atatürkçü. Erdoğan Hizbullahçıları doldurmuş listelerine, Kılıçdaroğlu da FETÖ'cüleri doldurmuş. Sadullah Ergin'in ne işi var Çankaya'da, ne işi var dedi.
Muharrem İnce, sağcı mısın, solcu musun? Ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket. Bakın işaretimiz şu. Bu ne? Üçüncü yol, üçüncü yol. Millete diyorlar ki 40 katır mı, 40 satır mı? Seç Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu? C, A, B demeye mecbur muyum? C, Muharrem İnce. Niye? Diyemez miyiz yani? Erdoğan'a karşı çıkarsan terörist diyor. Kılıçdaroğlu'na karşı çıkarsan bölücü diyor. Ne teröristüz ne bölücüyüz. Atatürkçüyüz, Atatürkçü. Erdoğan Hizbullahçıları doldurmuş listelerine, Kılıçdaroğlu da FETÖ'cüleri doldurmuş. Sadullah Ergin'in ne işi var Çankaya'da? Ne işi var?
Sadullah Ergin'i yargı FETÖ'ye teslim edilirken Adalet Bakanı olan Sadullah Ergin'i Atatürk'ün Çankaya'sına koyacaksın. Sonra bana dönüp laf söyleyeceksin. Davutoğlu ne zamandır CHP'li oldu da Muharrem İnce'ye bölücü diyorsunuz siz? Ne zaman oldu? Ayıp, ayıp. İnsanda biraz utanma olur, utanma. Utanma olur, arlanma olur, sıkılma olur. 77 kişiyi doldurdunuz listelere. Hani Yüce Divan'a gönderecektin Babacan'ı, şimdi Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıyorsun. Hani en çapsız Dışişleri Bakanı Davutoğlu'ydu, şimdi Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıyorsun. Bunları, bakın bunları bize proje diye yutturuyorlar. Bu bir proje değil. Bu akıl tutulması, akıl tutulması. Memleket Partisi hazine yardımı yok, belediyesi yok. Gönüllülerin kurduğu bir parti aslan gibi yüreklice hiçbir ittifaka da girmeden tek başına barajı da geçecek, rekor kıracak. Buna inanıyorum.
Teşekkür ediyorum.